Bismillahirrahmanirrahim. İstanbul Eyüp Sultan'dan Mehmet Akif Ersoy Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerinin tamamına, hocalarına, orada bulunan bütün kardeşlerime selamlarımı, muhabbetlerimi, dualarımı gönderiyorum. Gönül isterdi ki bugün sizin içinizde olayım ve şu anda size yapacağım bu selamı, bu konuşmayı bizatihi orada o güzel meclisinde, meclisinizde yapabileyim ama imkanlar el vermediği için İnşallah böylesi bir selamlaşmayla da selamlaşmış ol-, olalım. Bunu bu şekilde kabul buyurun benden inşallah. Bugün malum Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin doğum günü, onun cihana bıraktığı o nebevi sünneti ve nebevi mirası anlayabileceğimiz ve ciddi bir biçimde de muhasebesini yapabileceğimiz bir gün. Şöyle bir hatırlarsanız Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz miladi beş yüz yetmiş birde doğup kırk yaşında peygamberliğe muhatap olmasıyla birlikte o günkü dünyanın o kararan semasını getirdiği ilahi mesajlarla aydınlattı ve yirmi üç yıl boyunca da o mücadelesini en güzel bir biçimde devam ettirdi. yirmi üç yılın sonunda altmış üç yaşlarına vardığında hicri olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyadan ayrıldı. Ama o mücadelesini, o mesajlarını, en büyük mirası olan Kur'an'ı ve Kur'an'ın hayata dönüşmüş şekli olan sünnetini bize bırakarak gitti. Şimdi biz bir mevlid gecesinde, bir veladet gecesinde düşünmemiz gereken, üzerinde durmamız gereken şey ne kadar yolumuzun onun bize miras bıraktığı o yola uygun olup olmaması meselesidir. Sizin adınıza konuşursam ben işte Mehmet Akif İmam Hatip Lisesi'nde bir öğrenciyim. Bir öğrenci olarak ne kadar Allah Resulü'nün yolunun takipçisiyim. Bir öğrenci olarak ne kadar onun sünnetini hayatımda diriltme adına bir gayret içerisindeyim. Ve gerçekten ben Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle şu halimle karşı karşıya gelsem benim bu halimden ne kadar o memnun ve razı olur? Bütün bunların sorgusunun, muhasebesinin yapılacağı bir imkan şu günler ve şu mübarek zaman dilimleri. Umuyorum ki inşallah veladetin, yani o kutlu doğumun sizin dünyanızda da yepyeni doğumlara vesile olmasıdır. Umuyorum ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle aranızdaki mekan ve zaman farklarına aldırmadan, takılmadan on dört asır sonra gelsek bile onun bize yol açtığı o yoldan yürüyerek aynı yolun yolcusu olma şerefine nail olabilmektir. Umuyorum ki bu dünyada biz göremedik onu ama İnşallah cennette hep beraber onun meclisinde oturup o meclisten doya doya istifade etmek hepimize nasip olur. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum, dua ediyorum, dua bekliyorum. Bu kutlu doğumun başta size, ailelerinize, sevdiklerinize, şu güzel memleketin her insanına, alem-i İslam'ın tamamına ve insanlığın inşallah hidayetine vesile olsun dua ediyorum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum.